Merhaba arkadaşlar, ben İsa. Bugün sizlerle Shadow Fight iki gördüğünüz gibi oynuyoruz. Bam bam. Hemen bir, bir şurada bir şey gelmiş, hemen şuradan alalım. Bir açıl. Ben öğrenmek istemiyorum. Bak paraya ya. Gelin alalım. Lan ne oldu? Yanlışlıkla bir yerlere girdim. Hadi be açıl. Turnuva yapacağım. Ee, kadife herhalde. Ha, kadife çıktı. Çok güçlü de değil yani. Tipsizin teki işte. Ana da açıl açıl. Niye bekliyor? Aha aha kadife bu ne lan? Oha. Çok kolay bir maçtı yalnız. Ya kadife bu kadar kolay mıydı lan? Bu arada arkadaşlar hala niye bu kadar aldın diyenler var. Ben daha yeni geldim. Yani oynamaya başladım. Geldim diyorum ya. Bim bam bam boom perfect. Yo win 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 win. Pozisyonlar gel. Oo. Ya ben bu arada şeye geçmek istiyorum. O yüzden bundan yapacağım. Son iki kere bundan yapacağım. Sonra zaten gücümüz biter. Ondan oha ulan bu ne? Vulture. Güçlü müdür ya? Korktum bir an lan. Güçlü müdür acaba? Hadi lan başla. Bakın güçlü ama güçlü. Ya cana bak hala aynı.
Hayırdır? Oha, güçlü herhalde ya. Güçsüz çıktı herhalde. Normal. Oha. Valture sen nesin? Lan? Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Hayır, hayır, hayır. Hayır, sen öleceksin. Sen öleceksin, sen öleceksin. Hayır, ölmeyeyim. Son. Tek tek tek. Allah. Vur dedim. Allah. Ölmeyeyim, hayır. Oh be. Son anda. Cana bak. Çok az can vardı. Şimdi bunu da yenelim, iş kolay. Oha oha oha. Ya biz de ne oynuyoruz? Sen beni vuramıyorsun, ben seni vuramıyorum. Ebelenmeç oynuyoruz sanki ya. Ebelenmeç de birbirlerine bazen dokunamıyorlar. Çocuk koşuyor, o da takip ediyor. Ama dokunamıyor. Zor dokunuyor. Allah ah be, yendim. Valture. Ne oldu Valture? Yenildim mi yoksa? Tamam, aldık bunu. Ben sopa sopayı almak istiyorum. Hadi ya. Normalde hala. Ben bunu da yenerim o zaman. Ben bunu da yapayım. Lan bu ne? Bu normal dediğin Iron Man ne? Hadi lan. Başla. Allah Allah'tan dondu sanki ya. Hmm, ha, dondu. Sen pençeli misin? Pençeli. Pençeli be. Pençeli. Sen kolaysındır herhalde ya. Sen kolaysın hatta en kolay. Bak. Aha bak bak. Şimdi kaldık. Canımız gitti. Allah Allah. Allah Allah. Ölmeyeyim ben buradan da. Onun cana bak, benim cana bak diyor. Hayırdır? Allah Allah. Merhaba. Aha, lan cana bak, çüş kaç götürdü. Ölmeyeyim. Ölürsen yok derler bana. Oğlum. Yenmeliyim yes. Oh, cana bak, cana cana. Oha oha oha.
Iron Man. Iron Man, Iron Man, Iron Man. Aha yendim ben. Herhalde bunu. Bu kolay be. Be, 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 be. Yendim ben bunu ya. Allah'ım. Allah Allah. Allah. Benim o yendim ben. Ölmeyeyim diyorum mal gibi. O gel orada. Bom kafaya headshot ve yendim ya. Ya perfect yaparak yen, yendim. Ve ve sopayı aldım. Alayım bir kere de deneyeyim azıcık. Orada tamam sonra Allah Allah. Alalım mı lan? Alıyorum hadi. Hadi bakalım. Güzel sopa geliyor. Kafana çüş çüş. Bu zırh ne? Ve aldık gitti. Yükseltiyorum. Ve ve seviyeyi yükselttik şimdiden. Buradan bunu aldık. Artık daha iyiyiz. Bunu almıştım zaten. Bunu bastım. Olur bu. Ve bugünkü videom bu kadar olsun. Bye. Bye.